Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'den yepyeni kareler geldi. Şöyle ki arkadaşlar, bir akşam yemeği için restorana giden ünlümüz onunla şarkı söylemeni istemişler. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci şarkı söylemiş ve sesiyle herkesi büyülemiş. Bundan önceki videolarımda onun çok güzel sesi olduğunu size söylemiştim arkadaşlar. Fanları Gökberk Demirci'nin dizide, yani oyunculuktan başka şarkı söylemekle çok güzel sesi olduğunu söylemişler ve onu beğendiklerini söylüyorlar arkadaşlar. Biz de onun sesinin güzel olduğunu söylüyoruz ve inşallah nöbeti dizide şarkıcı gibi de bir rolü olur arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.